Sultan Nature Recipe kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere botoks'tan milyonlarca kat daha etkili, cildinizdeki bütün kırışıklıkları giderecek, lekeleri giderecek, sarkmaları toparlayıcı çok etkili bir bakım hazırlıyorum. Çok güzel bir serum olacak. Şimdi hemen bunun yapılışına geçelim. Şöyle bir çay bardağı ölçüsünde benim arkadaşlar suyum var. Normal içme suyunu hemen cezvemin içerisine atıyorum ve içerisine tüm güzellikleriyle cildinizdeki sarkmaları giderecek, sizi gençleştirecek harika bir baharat ilave edeceğiz. Bu baharat şöyle göstereyim. Tabii ki de görmüş olduğunuz gibi karanfil. Karanfilin arkadaşlar çok güzel etkileri var. Cildinize anti-inflamatuar etkisi var. Yani eğer ki bir bölgede e, iltihaplanma varsa bu bölgelerdeki iltihaplanmaları getirecek. Cildinde sivilce olanlar da bunu kullanabilir. Sivilcelerinizi de kurutur. Çok etkili bir bakım oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bunun içerisine yaklaşık beş tane karanfil ilave edeceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Ben bir çay bardağı ölçüsüne beş tane ilave ediyorum. Dileyen bunu iki ölçüde yapabilir. Şimdi arkadaşlar benim şu karanfilli su karışımım hazır. Ben bunu ocağa götüreceğim. Birazcık kaynatıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben böyle güzelce karanfillerimi iyice rengini verene kadar suyumu kaynattım. Şimdi benim bunu içerisine alacağım. Şöyle güzel spreyli, ince bir spreyli kabım var. Hemen ben karanfillerimi, daha doğrusu karanfilli suyumu bunun içerisine boşaltmak istiyorum. Şöyle birazcık ağzı küçük olduğu için dökülmeden boşaltmaya çalışıyorum. Burada arkadaşlar elinizde eğer ki varsa sizler de ince şişeyi kullanırsanız çok daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Şimdi bunun içerisine bunu daha da zenginleştirmemiz gerekecek. Ben avokado yağı kullanacağım. Sizlerin de evinde avokado yağı olanlar avokado yağı, kayısı yağı olanlar onu da kullanabilir. Burada cildinize ya da üzüm çekirdeği yağı da buna çok güzel yakışıyor. Üzüm çekirdeği yağı da kullanabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bunun içerisine birkaç puf kadar, şöyle bir iki puf kadar ben koyacağım. Ve sonrasında hemen şişemi kapatıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Saniyeler içinde arkadaşlar hazır. Hem maliyeti çok ucuz hem de etkisi gerçekten en pahalı kremlerde bile göremeyeceğiniz bir etkiyi bununla görüyorsunuz. Harika derecede cildinizde bütün kırışıklıkları gideriyor. Şöyle ben bunu Cildime sürüyorum, yüzüme sürüyorum. Bir gece boyunca bunu bekletiyorum. Ertesi sabah arkadaşlar yüzümü durulamaya bile gerek kalmıyor. Gerçekten karanfilin de kendine has çok güzel bir kokusu var. Bunu yapmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Benim tarifim sizler için bu kadardı. Bu tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olarak bana destek olmayı ihmal etmeyin. Hepinize güzel günler diliyorum.